Ey nefsim, madem hakikat böyledir ve madem milleti İbrahimiye'densin aleyhisselam, İbrahim vari la uhibbul afilin de. Yani İbrahim Aleyhisselam ne demişti? Mağaradan çıkınca ayı görmüştü. Olsa olsa benim Rabbim budur deyip sonra ayın battığını görünce batanlar ilah olamaz deyip vazgeçti ondan. Sonra güneşi gördü, ona bağlandı. Onun da battığını görünce batanlar ilah olamaz, batanlar ilah olamaz derken batmayan ilahı buldu ya. Şimdi diyor ki sen de la uhibbul afilin, yani sana iltifat edenlere, seni cazibesiyle çekmeye çalışanlara de ki bunların hepsi fanidir. Batmaya, bitmeye, son bulmaya, sönmeye mahkumdur. Öyleyse batanlar ilah olamaz. Sönüp gidenler, batıp bitenler peşinden koşmaya layık değildir. Kalbin alakasına değmez deyip la uhibbul afilin deyip batmayan ilahı bul. Beş vakitte rükû ve sücud ile, rükû ve secde ile gururun hortumunu bük, sık, içine imanı doldur, tevhidi doldur. Secdede Rabbine fısılda. İnanın Rabbinizin adeta inayetiyle, şefkatiyle, himayetiyle sizi kucakladığını hissedeceksiniz. Ve hayatın en büyük lezzeti budur. Cenab-ı Hak bu anı, bu vaziyeti, bu manayı hepimize yaşatsın inşallah.